Gezegeninden herkese merhaba. Bugün Mondros Ateşkes Antlaşması ve işgaller konusuyla ilgili çocuklar LGS sınavında bursluluk sınavına çıkmış sorular, aynı zamanda Milli Eğitim Bakanlığı tarafından yayınlanan örnek sorulara bakacağız. Bir önceki videomuzda da bu konuyla ilgili konu anlatımımız olmuştu. Kanalımızı takipte kalmayı ve videolarımızı izlemeyi, takip etmeyi, değerlendirmeyi unutmayınız. Hemen başlıyorum. Birinci soru LGS 2020'de çıkan bir soru. Mustafa Kemal'in bu sözlerinden hareketle Mondros Ateşkes Antlaşması ile ilgili aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz demiş bakın. Mustafa Kemal Mondros Ateşkes Antlaşması sonrasındaki süreci şu şekilde değerlendirmiştir. Genel savaştan sonra imza edilen ateşkes sonucunda ülkemizin büyük bir kısmı elden gittikten başka vatanımızın önemli parçaları da düşman orduları tarafından işgal edilmişti. Ordumuzun silahları ve cephanesi yabancılar tarafından toplanarak ülke dışına sevk ediliyor ve denize atılıyordu. Kökleri insanlık tarihinin derinliklerinde bulunan Türk milletinin son ve tek bağımsız devleti yıkılıyordu. Hangisine ulaşılamaz demiş. Türk bağımsızlığına ters düşmektedir. Evet, buna ulaşabiliriz. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir. Osmanlı Devleti hukuken sona ermiştir diye burada bir bilgi yok çocuklar ama devam edelim. Osmanlı topraklarını işgaline zemin hazırlamıştır. Çünkü askerlerimiz terhis ediliyor, silahlarımız bırakılıyordu. Osmanlı Devleti'nin savunma gücü kırılmaya çalışmıştır. Bunu da söyleyebiliriz. Doğru cevabımız B şıkkı burada olacak. İkinci soruya geldim şimdi. İkinci soruda Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Antep, Maraş ve Urfa'yı işgal eden İngilizler bir süre sonra aralarında yaptıkları paylaşım anlaşması gereği bu şehirleri Fransızlara bıraktılar. Fransızlar bölgeye girdikleri andan itibaren Ermenilerle birlikte Türklere karşı baskı ve şiddet uygulamaya başladılar. Türkler de onların bu saldırıları karşısında Kuvayi Milliye Birlikleri kurarak savunmaya geçtiler. Buna göre yargılarından hangilerine ulaşılabilir? Osmanlı egemenliğinde bulunan Ermeniler işgalci düşmanlarla işbirliği yapmıştır. Evet, ulaşabiliriz. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra Anadolu'daki işgal bölgeleri itilaf devletleri arasında el değiştirmiştir. Bakın Fransızlar önce İngilizler Urfa, Maraş, Antep'i işgal ediyor. Sonra ne yapıyor çocuklar? Fransızlara bırakıyor. Bunu da söyleyebiliriz. Düşmanın baskı ve şiddet politikalarına karşı Türk halkı direniş başlatmıştır. Burada düşmanın bu şekilde saldırıları karşısında çocuklar, Türkler de onların bu saldırıları karşısında Kuvayi Milliye Birliklerini kurdu dediği için buradan da buna ulaşabiliriz. Doğru cevabımız D şıkkı olacak. Üçüncüsü bursluluk sınavında çıkmış 2020'de Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra başlayan işgaller karşısında Türk halkı müdafaa hukuk cemiyetleri kurmuştur. Kuvayi Milliye Birlikleri oluşturmuştur. Mitingler düzenleyerek işgalleri protesto etmiştir. Buna göre Türk halkının aşağıdakilerden hangisini amaçladığı söylenemez. Milli bilinci uyandırmak. Evet, burada Mitinglerin düzenlenmesi bunun için yapılmıştır. İşgaller karşısında teşkilatlanmak, Kuvayi Milli Cemiyetlerin oluşturması bununla ilgilidir çocuklar. Teşkilatlanmak. Büyük bir devletin himayesine girmek. Yani manda ve himaye demiş. Böyle bir bilgi yukarıda yok. Hatta Türk milleti bunu ne yapıyor? Reddediyor çocuklar. Bunları bölgede savunmak için de Kuvayi Milliye Birliklerini kurmuştu. Doğru cevabımız C şıkkı olacak. Dördüncü soruya geldik. Bursluluk 2019'da çıkmış. Mustafa Kemal'in bu sözü aşağıdan hangisini destekler niteliktedir? Ne kadar zengin ve müreffeh olursa olsun istiklalden mahrum bir millet medeni insanlık karşısında uşak olmak mevkisinden yüksek bir muamele layık sayılmaz. Ne kadar zengin ve müreffeh, yani rahat huzur içerisinde olursa olsun istiklalden yani bağımsızlıktan mahrum, elde edememiş bir millet medeni insanlık karşısında uşak ancak uşak alabilir diyor. Yani neden bahsediyor çocuklar? Mustafa Kemal'in hangi sözüyle ilgilidir bu? Egemenlik kayıtsız şartsız milletindir. Yurtta sulh, cihanda sulh, yurtta barış, dünyada barış demek çocuklar. Ne mutlu Türk'üm diyene ya istiklal ya ölüm. Evet, burada doğru cevabımız D şıkkı olacak. Ya istiklal ya ölüm. Neden? Burada çocuklar bakın neden bahsediyor? Eğer diyor bağımsız değilseniz diyor başka milletlerin uşağı olursunuz diyor çocuklar. Yani o yüzden ya bağımsız olacağız ya da öleceğiz denilmiş. Bu İstiklal Savaşı'nda parolasıdır aynı zamanda. Bursluluk 2019'da çıkan bir başka soru çocuklar. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın maddesi Osmanlı ordusu ters edilecek bütün savaş gemilerine ordunun taşıt, araç, gereç, silah ve cephanesine el konulacak maddesi aşağıdaki alanlardan hangisiyle ilgilidir? Direkt bu neyle ilgili zaten bakın adı üstünde ordu demiş, terhis edilecek demiş. Yani askerlikle ilgili bir madde olarak karşımıza çıkıyor. Silah, cephane dediği için burslulukta çıkmış bir soruymuş bu. Bursluluk 2018'de çıkan bir başka soru çocuklar. Aşağıdaki tabloda Mustafa Kemal'in bazı faaliyetleri ile kişilik özellikleri eşleştirilmiştir. Bu tabloda numaralanmış eşleştirme hangisi yanlıştır diyor. Sivas Kongresi'nde yurt genelinde kurulmuş milli cemiyetlerin tek çatı altında toplanmasını sağlamak birleştiricilik. Bu doğrudur çocuklar. Tek çatı altında toplanmasını sağladığı için birleştirmiş. Çanakkale Savaşı'nda düşmanın çıkarma yapacağı yeri doğru tahmin ederek emrindeki birlikleri ona göre yerleştirmesi ileri görüşlük demiş çocuklar. Bu da vardır. Trablusgarp Savaşı'nda yerli halk örgütleyerek Derne ve Tobruk'ta başarılı mücadele etmiş. Açık sözlülük. Hayır, burada ne var çocuklar? Bakın adı üstünde örgütleyicilik, teşkilatçılık deseydi belki bunlar olabilirdi. 3 doğru cevabımız olacak. 4'e bakalım. Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonra arkadaşlarla toplantılar üzerinde ülkeyi kurtarmak için kurtuluş çareleri üstlenmesi vatanseverlikle ilgilidir. Yani doğru cevabımız C şıkkı olacak. 7. soruya geldik. Verilen bilgiye göre Osmanlı yönetiminin amacı aşağıdakilerden hangisi olabilir diye sormuş. Mondros Ateşkes Antlaşması'nın imzalanmasından sonra İtilaf devletlerinin Anadolu'da işgallere başlaması üzerine Sadrazam Damat Ferit Paşa Anadolu'ya işgallerin geçici olduğunu halka anlatmak üzere nasihat heyetleri göndermiştir.
Buradaki Osmanlı yönetimin amacı nedir? Ankara hükümetinin desteğini almak, halktan gelebilecek tepkileri önlemek, halkın yönetime katılımını sağlamak, milli mücadeleyi başlatmak. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Halktan gelebilecek tepkileri önlemeye çalışmak. Yani onlara nasihat heyetleri gönderiyor ki, yani düzgün durun diyor, işgaller olacak, sessiz kalın. Onların tepkileriniz bize daha çok zarar verebilir anlamında çocuklar. Nasihat heyetleri göndermişler. Doğru cevabımız da B şıkkı olacak. 8. soruya geldik. Bu metinden yargılarından hangilerine ulaşılabilir demiş. Örnek sorulardan bir tanesi 2020-2021'de çıkmış. Aşağıdaki metinde Amiral Bristol raporundan bir kesit yer almaktadır. İngiliz hükümeti liderlerinin kamuoyunda verdikleri demeçlerde İzmir ve çevresindeki bölge nüfusunun çoğunluğunun Rum olduğu, dolayısıyla Yunan koruyuculuğu altında bulunması gerektiği ile ilgili iddialar gerçekle bağdaşmamaktadır. Bazı kıyı kentlerinde, örneğin Ayvalık ve benzeri yerlerde yaşayanların çoğu Rum'du ama bunların çevresindeki bölgeler neredeyse tamamen Türktü. İzmir kentinde bile en yetkili kişiler ahali çoğunluğunun Rum olduğunu söyleyemezler. İzmir çevresinde iç bölgelerde halk tamamen Türktür. Yunan işgalinden sonra Aydın Demiryolu'yla Balçık'tan Ormulu'ya kadar boşalmış bölgeyi görmek bu durumun açık bir örneğidir. Yunan kuvvetleri tarafından buralarda ayakta bir ev, köy bırakılmamıştır. Tarlalarda ürün toplayan bir kişi görülmemektedir. Ürün terk edilmiş ve çürümektedir. Bölge halkı evlerini bırakıp bölgeyi terk etmiştir. Hangilerine ulaşabilir? Rapor Türklerin haklılığını ortaya koymuştur. Evet, burada Amiral Bristol Amerikalı bir generaldi çocuklar. İzmir'in Yunanlara ait olduğu olup olmadığını tescillemek için buraya denetime gelmiş ve yazdığı raporlarda Yunanların, Rumların haksız olduğunu, Türklerin haklı olduğunu ne yapmıştır? Ortaya koymuştur. İlk uluslararası belge olarak da bilinir. İngiliz hükümeti kamuoyunu yanlış yönlendirmiştir. Evet, nereden anlıyoruz? İngiliz hükümeti liderlerinin kamuoyunda verdikleri demeçlerde anlatılanlarla gerçekte yaşananların farklı olduğunu bu paragrafta görebiliyoruz çocuklar. Yunanlar Wilson prensiplerine uygun hareket etmiştir. Yunanlar da ne yapıyorlar çocuklar? İzmir ve çevresinin Yunanlara ait olduğunu söylemişler. Bu yönüyle de bunlar haksızlıklarını ortaya koymuşlar. Yani prensiplere uygun hareket etmiyorlar. Aslında Türkler çoğunlukta ama Rumlar biz burada çoğuz diyerek çocuklar aslında Wilson prensiplerine aykırı hareket etmişlerdir. Doğru cevabımız da ne olacak çocuklar? B şıkkı olacak. 9. soruya geldik. Aşağıdakilerden hangisi? Aşağıda Mondros Ateşkes Antlaşması'nın bazı maddeleri verilmiştir. Bu maddelerden hareketle aşağıdakilerden hangisinin amaçlandığı söylenemez demiş. Sınırların korunması, işgalinin sağlanması için gerekli askerlerin dışında Osmanlı ordusu terhis edilecektir. İtilaf devletleri güvenliklerini tehdit eden stratejik noktaları işgal edebilecek ki 7. maddeydi çocuklar.
Boğazlar açık olacak ve itilaf devletleri tarafından işgal edilecek. Tüm telsiz, telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünelleri ve bütün demiryollarının denetimi itilaf devletlerine bırakılacak. Hangisi söylenemez? Anadolu'da çıkabilecek azınlık isyanlarının engellenmesi. Azınlık isyanları ile azınlıklarla ilgili bir madde var mı çocuklar yukarıda? Yok dediğinizi duyar gibiyim. Aslında doğru cevabımız bu. Ama diğerlerine bir bakalım. Haberleşme ve ulaşımın kontrol altına alınması. Bu neyle ilgilidir çocuklar? Şu bölümle ilgilidir. Telsiz ve telgraf hatlarının kontrolü, Toros tünelleri, demiryollarının denetimi. Osmanlı-Rumeli bağlantısının kesilmesi Boğazlar maddesiyle ilgilidir. Çünkü Boğazlar ne yapılıyor çocuklar? İtilaf devletleri tarafından işgal edilince Anadolu ile Rumeli arasındaki bağlantı kesiliyordu. Osmanlı Devleti savunmasız bırakılmak, o da birinci maddeydi çocuklar. Askerlerimiz terhis edilecek, yani evlerine döneceklerdi. Bu da bununla ilgili doğru cevabımız A şıkkı olacak. 2019-2020'de çıkan bir örnek soru çocuklar. Burada Mondros Ateşkes Antlaşması'ndan sonraki süreci vermiş. 30 Ekim 1918 Mondros Mütarekesi. 13 Kasım savaşta geçit verilmeyen düşman gemileri Çanakkale Boğazı'nı geçerek İstanbul'a demirledi. 17-18 Mart 1919 Rumlar 17-18 Mart 1919'da Samsun'a asker çıkaran İngilizleri de arkalarına alarak Mondros Ateşkesi'nin 7. maddesi gereği bölgeyi itilaf eden işgalini açmak istediler. 21 Nisan Türk halkı Rumlara karşı kendisini savunmak için teşkilatlanmaya başlayınca İngiliz Yüksek Komiserliği İstanbul hükümetine bir nota vererek bölgedeki gerilimin yatıştırılmasını, Rumlara karşı yapılan sözde saldırının önlenmesini istedi. İzmir işgal edildi 15 Mayıs 1919. 16 Mayıs'ta da bölgedeki asayiş sağlaması için 910. müfettiş olarak görevlendirilen Mustafa Kemal Kurtuluş Mücadelesi planlarında Samsun'a doğru yola çıktı. Hangisini ulaşılamaz? İngilizler Anadolu'daki Rumlara destek olmuşlardır. Evet, burada bakın zaten İngilizlerin desteğiyle anlatıyor bunu, arkalarını alarak dediği için. Milli mücadelenin gerekçesi ve yöntemi kararlaştırılmıştır. Burada bir yöntem ve gerekçeyle ilgili bilgi yok çocuklar. O daha sonra Amasya Genelgesi'nde olacak bir şey. Bununla ilgili bilgi yok ama diğerlerine bakalım. Mustafa Kemal bağımsızlık amacıyla Samsun'a çıkmıştır. Evet, Mustafa Kemal Kurtuluş Mücadelesi planlarıyla Samsun'a doğru yola çıktı diyor. Bakın bu da buradan çıkartabiliyoruz. Mondros Ateşkesi sonrası Anadolu işgaller yaşanmıştır. Bunu da zaten yukarıda anlatıyor. Doğru cevabımız B şıkkı olacak. Mondros Ateşkes Antlaşması sonrası yaşanan işgaller karşısında İstanbul hükümetinin görüşü, halkın görüşü verilmiş çocuklar. Hangisi söylenemez demiş. Damat Ferit hükümetine göre işgaller geçiciydi. Yani İstanbul hükümetine göre bu nedenle işgallere karşı sessiz kalınmalıydı. İtilaf devletlerini kızdıracak tutum ve davranışlardan kaçınılmalıydı. Barış Antlaşması imzalanıncaya kadar itilaf devletlerine karşı uzlaşmacı bir politika izlenmeliydi. İstanbul hükümetinin görüşü. Türk halkı, halkımız ne düşünüyor? Türk halkı vatanını korumak ve bağımsızlığını elde etmek için harekete geçiyor. Ülkenin çeşitli yerlerinde halk cemiyetler kurarak ülke topraklarının işgal edilmesini telgraf çekerek, mitingler düzenleyerek protesto ediyor. Yani bağımsızlığımız için ne yapılmış çocuklar? Cemiyetler kurulmuş, mitingler düzenlenmiş, protestolar yapılmış. Aynı zamanda işgalcilere karşı vatan topraklarını savunmak için silahlı direniş örgütleri yani Kuvayi Milliye Cemiyetleri kurulmuş.
Hangi söylenemez? İstanbul hükümeti ile halk arasında görüş ayrılığı vardır. Evet, söylenebilir. Türk halkı vatan topraklarını korumak için teşkilatlanmıştır. Evet, söylenebilir. Ülkenin kurtuluşu için bağımsızlık anlayışından uzak fikirler vardır. Evet, burada da bunu görebiliyoruz. İstanbul hükümetine göre milletin istiklalini yine milletin azim ve kararını kurtaracaktır. Hayır çocuklar, böyle bir bilgi yukarıda yok. Hatta İstanbul hükümeti ne yapıyor? Halka sessiz kalmasını istiyor. Son iki sorumuz. Örnek sorulardan 2018-2019'da çıkan örnek sorular. Wilson ilkelerine göre Osmanlı Devleti'nin Türklerin çoğunlukta olduğu bölgelerine kesin egemenlik hakkı tanınacak. Türk olmayan milletlere de kendi kendini yönetme hakkı verilecekti. Ancak İngilizlerden destek alan Yunan askerleri 15 Mayıs 1919'da İzmir'e çıkarma yaptılar ve İzmir'i işgal ettiler. İşgalden sonra Yunanistan İzmir'e gemilerle Rum göçmenleri taşıdılar. Buna göre Yunanların İzmir'e Rum göçmenleri taşıma amacı aşıları hangisidir? Niye Rumları Yunanistan'dan getirip buraya taşıyorlar? Savaş tazminatı almak, ekonomi canlandırmak, halkın güvenliğini sağlamak, İzmir'de çoğunluğu sağlamak. Doğru cevabımız ne olacak çocuklar? Çoğunluğu sağlamak olacak. Çünkü Wilson ilkelerinde ne diyordu? Kim nerede çoksa orada devlet kuracak diyordu. Bunu sağlamak için ortaya çıkmışlar. Son sorumuz. Onunla da şöyle 2018-2019 örnek sorulardan. Aşağıda Yakup Kadri Karaosmanoğlu'nun Yaban adlı eserinden alınan bazı bölümler verilmiştir. Onlara İstanbul'un dört devletinin askeri işgali altında olduğunu, İzmir'in de ta Bursa'ya kadar Yunanlılar tarafından istila edildiğini, Adana'dan Fransızların henüz el çekmediğini, Urfa'da, Antep'te kanlı olayların cereyan etmekte olduğunu haber veriyor. Her birinin yüzüne ayrı ayrı bakıyordum. İstanbul'da ne padişahın ne devletin ne hükümetin itibarı kaldı. Yüzbaşı rütbesinde yabancı subaylar sadrazamlara emir veriyor. Padişaha filan adamı filan yere tayin ettiği akıl veriyorlar. Memleketin büyüklerini, akıllı adamlarını Malta sürgününe gönderdiler. Kimseye göz açtırmıyor, söz söyletmiyorlar. Bu metinden hareketle hangilerine ulaşılabilir? Yunanlar ve Fransızlar Anadolu'da işgal faaliyetinde bulunmuştur. Bakın burada İzmir'de Yunanlılar, Fransızlar falan demiş. Zaten bundan bahsediyor çocuklar. Birincisi olacak kesinlikle. Yani B ve C şıkkı gitti. Toplumdaki aydın insanlar itilaf devletleri tarafından baskıya maruz kalmıştır. En son maddede kimseye göz açtırmıyorlar. Memleketin büyüklerini, akıllı adamlarını sürdüler diyor bakın. Bu da var. Baskıya maruz kalmışlardır. Osmanlı Devleti'nin otoritesi de sarsılıyor çünkü bir yüzbaşı düşünün, İtilaf devletlerine ait bir yüzbaşı sadrazama laf söyleyebiliyor çocuklar. Yani bugünkü başbakan düşünün. Doğru cevabımız D şıkkı olmuş olacak. Evet, 13 tane sorumuzu da cevaplamış olduk çocuklar. İnşallah bundan sonra da cemiyetler ve Kuvayi Milliye ile ilgili videomuz var. Onu izlemeyi, onunla ilgili sorular çözümünü yapacağız. Onları izlemeyi ve yazılarla ilgili videolarımızı izlemeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Çalışmalarınızda başarılar dilerim. En güzel günler sizin olsun. Kolay gelsin.